Bu sadece videonun başı. Asıl sürpriz ileride. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? İkisi de boynunu büktü garipçikler. Toparlandık sevgilimiz arayınca. Vah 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 küçük Emrah. <laughs> Sayın izleyenler, <laughs> siz de benimle aynı fikirde misiniz bilmiyorum. <laughs> Yani Müge kızımız bunları alıyor yayına. Bir de bunlara çay versin ottukları yerden. Çünkü bunlar yayılıyor artık yani. Bayağı bir programı da ele geçirmişler. Utanma, arlanma da hani yok, o satmışlar onu zaten başka bir yere. <laughs> Onu da kim aldı bilmiyorum, herhalde sıradakiler aldı. Oraya çıkanlar yani. <laughs> Ne diyeyim. Ondan sonra bir de pişkin pişkin. <laughs> Bin eski parayla bir milyar iki yüz milyon şey ne olur mu? Bir, bir, bin iki yüz. Valla ben bu para işlerini şey yapmıyorum. bin iki yüz lira. bin iki yüz lira. bir milyon iki yüz lira. Artık onu siz yorumda yazın. Benim kafam gitti yani. Bu kadar para gidince kafa gitti bende yani, sıyıracağım artık yakında. Çok <laughs> üzülmüyor muyum? Üzülüyorum tabii yani. İnsanoğlu nereye gidiyor diye şöyle bir üzülüyorum yani. Hani edep, haya nereye saklandı? Çıksın artık meydana yani. Çevremizde, sağımızda, solumuzda böyle insanlar var mı? Ben çok merak ediyorum. Bu televizyona çıkanlar kimin sağında, solunda? Kimin akrabası, kimin arkadaşı? Benim sağımda, solumda böyle insanlar var mı? Korkar hale geldim ben. Nasıl bir şeydir bu korku? Kötü bir şey. Yani kötü bir şey. Tüm benliğini, vücudunu, kafanı sardığı zaman tedirgin oluyorsun. Çoluğun çocuğun adına, eşin, dostun, akraban adına. Yani Müge de böyle bazen böyle dinlerken şey yapıyor ya, şekli böyle. <laughs> O da çünkü bizim aile yapımızdan. O da şaşırıyor. Yani bilmiyorum. Yorumlarınıza yazın. Abone olun. Yani bu tamamıyla <laughs> ironi bir e, video. Bütün yorumları <laughs> size bırakıyorum.
Abone olun, beğenin, paylaşın. Birlikte yorumlayalım artık bundan sonra çıkanları. Ben artık yani tamam videolarını hazırlıyordum da artık yani ironi olmaya başladı benim için. Trajikomik yani bunlar. Bir ben şaşırdım. Bilmiyorum yani burnumdan soludum şu an, fark ettiniz mi? Sinirlendim de o yüzden onlara. Kimlere? Asla Müge'ye sinirlenmem. Asla. Ama programını biraz formatını arada bir kaydırıyor, beni üzüyor. Çünkü onun programları böyle değildi. Yani onun programı böyle değildi. Onun programı tamamıyla cinayet çözme üzerineydi. Yani ona, onun çıkardığı konuklar Esra Erol'un programında olması gerekiyordu. Yani özendi mi desem hayır. Konuk mu kalmadı desem hayır. Çünkü ben onun programına konuk olarak katıldığımda seyirci olarak görmüştüm yani sırada bekleyenleri. O zaman Palo ailesinde katılmıştım. İki gün İstanbul'daydık o zaman. İki gün üst üste katılmıştım programına. Hatta İsa annesi için bir şey söylemişti. Orada yayın dışarıya kesilmişti ses. Onu biz duymuştuk ve benim tüylerim diken diken olmuştu yani. O savcıya verdiği dilekçede İsa'nın annesi hakkında. Ay çok kötü bir şey. Bu adam da böyle yaygın, oturuşunda hayır yok. Yalnız kadın telefonu bağlanınca bir toparlandı. Sevgilisi bağlandı ya. Ondan ötürü herhalde. Karısına da şaşırdım. Ablasına da şaşırdım adamın. Gitmiş paralar gelmez gelmez. Giden geri gelse babam mezarından geri gelirdi. Bunu unutmayalım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Kendinize dikkat edin. Ne olur edepten, terbiyeden şaşmayalım hiçbirimiz. Doğru yıkılmaz. Eğilir ama yıkılmaz. Babacığımın lafıdır. Allah rahmet eylesin. Hoşça kalın. Herkese iyi şanslar. Bay bay.